Bir ek atama söz konusu olur mu?
Önce şu atamayı yapalım. Sonra bakarız inşallah.
Ee, öğretmenlerle ilgili bir diğer husus, e, ücretli öğretmenlerin talepleri. Ücretli öğretmenler bir süredir e, kadro istiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu yönde bir çalışma başlattığına ilişkin iddialar var. Bakanlığın böyle bir çalışması var mı?
Hayır yok. Hayır. Onu daha önceden de açıkladık. Böyle bir çalışma yok. Öğretmen alımında kullanılan tek yöntem K P S S ile öğretmen alımı. Onun için ücretli öğretmenlerin kadroya geçmesi veya öğretmen olarak atanması ile ilgili veya özel öğretim kurumlarındaki öğretmenlerin kadroya geçmeleri ile ilgili hiçbir çalışmamız yok. Tek bir kanal var. O kanalı istikrarlı bir şekilde kullanacağız. Herkes K P S S'ye girecek ve atamaya başvuracak, puan sıralamasına göre yerleşecekler.
Ek atama olup olmayacağı için de o zaman sekiz Mayıs sonrasını bekleyecekler. Önce bu
Görelim Mevlam neyler, Mevle, ne, neylerse güzel.
içerisinde bir ek atama